İstanbul Sultangazi'de akıl almaz bir olay yaşandı. Ev sahibinin oğlu kiracı uyurken evi ateşe verdi. Beni diri diri yakacaktı, bu cinayete teşebbüs diyen adam yaşadığı kabusu Show Haber'e anlattı.
Diri diri yakmaya kalktı bizi yani. Nasıl çıktım ben de bilmiyorum tabii.
Ev sahibinin madde bağımlısı oğlu onu eve kilitleyip diri diri yakmaya kalktı. Dışarı çıkmasın diye de kapıyı telle bağladı.
Şöyle bir telleydi. Ha bundan biraz daha kalındı. Şuradan kendimi zar zor attım. Atarken de zaten kafama alevler falan damlıyordu şöyle. Şans eseri kurtulduk.
Burası Sultan Gazi. Cemal Işık ve eşi bu apartmanın 6. katında oturuyordu.
Eşim şu an burada değil, Antalya'da kendisi. İyi ki de yoktu burada.
Daha 5 ay önce evlenmişti. Kirayı her ay ev sahibine gönderiyordu. Ancak ev sahibinin oğlu parayı bana vereceksin dedi. İstediği olmayınca da resmen cinayete teşebbüs etti.
Bu odada uyuyordum işte, yani gördüğünüz şu odada. Hani bağırış çağrışlar uyandım. Evin yanıyor dediler camdan. Baktım şu çatının şurası yanıyordu zaten. Kilitliydi kapı. Kilidi açmaya çalıştım. Açtığımda da açılmadı.
Ev sahibinin psikopat oğlu adeta ölüme teşebbüs etti. Cemal Işık içeriden çıkamasın diye dış kapıyı kalın bir telle işte bu korkuluğa bağladı.
Şans eseri işte tel kopmasaydı zaten kurtaramazdım. Hani kapıyı bayağı zorladım ben. Rahat bir 5-10 dakika zorladım ben kapıyı çünkü. Hani alevlerin içinde zorladım. Hani dedim artık kafama bir şey düşseydi zaten kurtulma ihtimalim yoktu benim.
Öyle büyük bir yangın ki sadece bu görüntülere bakarak bile yangının boyutunu anlamanız mümkün. Bütün odalar yerle bir olmuş, küle dönmüş vaziyette. Bu evden sağ kurtulmak adeta bir mucize.
Cinayete teşebbüs yani, ben ne diyebilirim ki? Polisler arıyor, aradı bulamamışlar. İnşallah onlardan önce de biz bulmayız.